Herkese merhabalar. Allah'ın selamı hepimizin üzerine olsun. Öncelikle kendini tanı ile ilgili yapılan çalışmalara, yayınlara olan ilginize teşekkür ederiz. Bugün biraz melamet yoluna nasıl girilir, yola girmek ne demektir, melamet kelime anlamıyla ne anlama gelmektedir, kişi kendi kusurlarını nasıl görüp kendini levmedebilir, herkes için melamete ulaşmak mümkün müdür, Kervanı Muhammed'e er olmak ne demektir gibi konularla ilgili paylaşımlarda bulunmaya çalışacağız. Melamet kelime anlamı itibariyle kınanmak ve kınayanların kınamasından korkmadan, çekinmeden doğru yolda yürüyebilmek demektir. Levm kökünden gelir. Hakiki pişmanlıkların hissedildiği, kişinin kendindeki benlik nispetleri ve zulmani perdelerle yüzleşmeye başladığı önemli bir mertebe olup, kusurlar e, gün yüzüne çıkmaya başladıkça kişi de gözyaşları içinde kendini levmetmeye, kınamaya başlar. Çünkü bugüne kadar bir kendi, bir Allah var olarak şirk içinde yaşadığını, kendinde hiçbir kusur görmediği için de emreden nefsinin hükmünde hep kendi dışında görünenlerin kusurlu olduğunu iddia etmiş. Gurur, kibir, kıskançlık, kusursuzluk, inatçılık buğz çukurlarında kaybolup gitmiştir. Biri iki görmekten yorulmuş, bitap düşmüştür. Bu durum avam için bu şekilde sonsuza dek sürüp gidecektir. Ta ki kurtuluşa davet geldiğinde icabet edip mürşidi kamiline ulaşana ve yolda sadakatla yol almaya başlayana kadar. Ve dahası ve dahası. Çünkü biraz önce bahsettiğimiz duyularla çepeçevre çevrelenmiş kişi için kendine kapalı, arife açık olan bu durum ancak teveccüh ile davete icabet etmeye meyletmesi sonucu mürşidini aramaya koyulur. Yani Enfal suresi yirmi dördüncü ayette buyurulduğu üzere Allah ve Resulü sizi diriltmeye davet ettiğinde icabet ediniz deniyor. Bilin ki Allah kişi ile kalbi arasına girer ve e, siz hakikaten hep ona haşrolunacaksınız diyerek müteşabih olan bu ayetle teveccüh sonucunda da bu davete icabet edenlerin kendilerinde sır olanı tevhid ile sırrın sahibine ulaştırabilecekleri aşikar edilmiş. Bu ayetin idrakı, tevili ancak Allah ve Resulünün davetine, yani devrin insanı kamiline icabet ederek melamet yoluna girmekle mümkün olabilir. Teveccüh, teslimiyet, zikir, fikir ve en son hizmet ve himmet ile yola gir, girilir buyurmaktadır Pir Efendimiz Diriliş kitabında ve şöyle devam etmektedir. Müsaadenizle.
Teveccüh miraç kapısıdır. Tövbeye girmektir. İstekli olanın içerideki Resulullah vekilinin davetlisi olarak teslimiyet göstermesidir. Kamilin himmeti haktır. Hakkın himmetiyle tövbeden sonra hizmet eden birey verdiği sözün eri olur. Bu takdirde ya eyyühellezine amenüttekullâhe ve kûnû me'as-sâdıkin taifesinde kervan-ı Muhammed'e er olur. Sadık olanlar kimlerdir? Allah'a mürşidiyle ahitleşme yaparken verdiği sözden dönmeyenlerdir. Burada e, Fetih Suresi onuncu ayeti hatırlamak güzel olacak. E, Fetih Suresinde buyurulduğu üzere her halde sana beyat edenler ancak Allah'a beyat etmektedirler. Allah'ın eli onların ellerinin üzerindedir. Kim ahdi bozarsa ancak kendi aleyhine bozmuş olur. Kim de Allah'a verdiği ahde vefa gösterirse Allah ona büyük bir ecir, mükafat verecektir. Ayetten de anlaşılacağı üzere Allah'a verdiği sözden dönmeyenler derken kamil mürşitle ahitleşmekten bahsediliyor. Çünkü Allah'ın eli onların ellerinin üzerindedir. Müteşabih olan bu ayetin tevili de ancak ilimde rasih olanlar tarafından, yani keşfen ehil olan ehlullah tarafından yapılabilir. O yüzden de melamet yoluna girmek ve sadakatla yürümeye devam edebilmek kolay değildir. Çünkü mürşid-i kamille ahitleşme yapılıp sonrasında o ahde vefasızlık gösterilirse biraz önce söylediğimiz ayette ne olacağı anlatılmaktadır. Bu yolda sadakat, teslimiyet, ahde vefa inanılmaz önemli. Her ne olursa olsun sonuna kadar sabretmek, teslim olmak gerekmektedir. Diriliş kitabında Pir Efendimiz şöyle devam ediyor. Ondan aldığı haktan aldığıdır. Bu hak ise Allah'ın sırrı olup bu sır ile kendini ve Yaradanını bilmektir. Kendisinin enaniyet duvarlarını yıkıp fethetmektir. Kendi enaniyetinden geçip soyunarak yokluğuyla melamet sırrına ermektir. Bu hale bürünmüş aşık, şeriatın ve tarikatın hallerini zevk ederek hakikat ve marifete ulaşır. O daima ibadet halindedir. Ne tarikat ne de şeriat ehli onun haline muttali olamaz. İşte bu kimse Allah'ta fanidir. Fani olanların yaptıklarından kimsenin haberi olmaz. Neden? Çünkü fanidir, yoktur.
Onun yokluğunda o vardır. O onunla var olmuş, kendi istekleri kalkmış, Yaradan'ın isteğiyle hareket etmektedir. Burada kulun kendi ihtiyarisi yoktur. Onun ihtiyarisiyle iş yaptırılır. İşi yapan, çatan odur. İsmi var, cismi yok. Her ne kadar cismi görünür ise de o diğer görünenlerle alakası yok. Yani anka kuşu misali. Cismaniyeti ise Tur Dağı mesabesindedir. Çünkü Yaradan onda onu fani etmiş, efaliyle sıfatlarıyla sarmış sarmalamıştır. Zatı ile de cümle görüntüyü örtmüştür. Bu durum ile kulun zahir görüntüsü Hakk'ın zahir tecellisidir. Ayete göre biat edenin Allah'la ahitleşmiş olup verdiği ahitleşmeden kesin olarak vazgeçmemesi gerekir. Çünkü içeride olan mazhardan Allah'ın emirlerini duydu, dinledi, sustu. Kalben tasdik, dil ile ikrar etti. Melamet yeni bir doğuşa layık olan irfan mesleğidir. Melamet iyiliğini değil, kusurlarını ve kötülüklerini açığa çıkarmak cesaretini gösteren aslan ve yiğit biridir. Kınayanların kınamasından korkmaz. Yaptığı iyiliklerle övünmeyen, kötülüğe karşı iyilikle cevap verendir. Melametin hırkası, abası, postu, tekkesi yoktur. Dört kapıyı kendinde bilir, melamet yokluğu ifade eder. İç yüzünün bütün kusur, kusurlarını açığa vurur. Riya perdelerini kaldırdığında içindeki karanlık denilen cehalet gider, aydınlık olan sıfatların ve zat nurunun parlaklığı doğar. Kalbini Allah'a vermiş, tathir olmuş kalpte tecelli rahmaniye ve rahimiyet nuru doğar. Elbette Allah'ın kanunu gereği kim halkı hak yoluna davet etse herkes onu kınar. Peygamberler, veliler hepsi kınanmışlardır. Böylece hakkın yolunda yürüyen hak erlerinin, erenlerinin kınanmayı daima göze alması ve bu açıdan hiç aldırış etmemeleri gerekir. Özellikle aşıklar aşkları uğruna her türlü kınanmayı, hatta aşağılanmayı göze alırlar. Hele biz iş bu yola gelmedik riya ile, bu melametlik donun bizimle giyen gelsin, diye buyuruyor Yunus Emre Hazretleri. Ben melamet hırkasını kendim giydim eynime, arı namus şişesini taşa çaldım kime ne, diyor Kul Nesimi. Kınayanın kınamasından korkmamak ilkesi üzerine dayanan melamilikle ilgili olarak Kur'an'da da bazı ayetler mevcuttur. Özellikle bunlardan birkaçı Maide suresi elli dördüncü ayet, Bunlar Allah yolunda cihat ederler ve hiçbir kınayanın kınamasından korkmazlar. Kıyamet suresi ikinci ayette evet kendini kınayan nefse yemin ederim buyurulmuştur. İbrahim suresi yirmi ikinci ayette o halde beni yermeyin, kendinizi yerin. Ne ben sizi kurtarabilirim ne de siz beni kurtarabilirsiniz. Saffat yüz kırk iki, Zariyat kırk, Kalem suresi otuz otuz bir. Ardından kabahati birbirine yüklemeye başladılar ve şöyle dediler. Yazıklar olsun bize, gerçekten biz azgın kişilermişiz. Herkes kendine gerçekçi olarak şöyle bir baktığında çoğunlukla kendinde kusur görmediğini iddia edecek, kabahati başkasına yüklemeye çalışacak, hemen savunmaya geçecektir. Kendisine kapalı olan bu durum ancak arife ayandır. O yüzden bu yol rehbersiz yürünemez. Seni sana bildirecek olanın irşadı, feyzi ilahisi olmadan sufli nefsin ulvileşmesi, ruha dönüşmesi mümkün değildir. Görüldüğü üzere kişinin kendini levmedebilecek noktaya gelebilmesi melamet yolunda çok önemli bir durumdur. Çünkü asıl yolculuk kişinin gerçekten kendi hatalarını görüp kendini levmedebilecek noktaya gelmesiyle başlar. Şeriatı, tarikatı aşma ve şirkten kurtulma gayretiyle melamet ancak yürünebilir hale gelir. Melamet yolu ancak yürünebilir hale gelir. Kişi kendinden başka suçlayacak kimse olmadığını idrak ederek her gördüğü kusurun da aynalardan kendini kendine yansıttığı hakikatiyle, yani pişmanlık duyarak sufli olan kötü huylarından kurtulma gayretini arttırır, eyvallah demenin sırrına vakıf olur. Çünkü özden öze hakkın selamıdır eyvallah. Sırrı bilenlere aşk olsun. Bu öyle sıradan bir lehmetme değildir. Psikolojik rahatlama, kendini olumlama, kendini sevme, affetme gibi cümlelerle de hiç alakası yoktur. Kamil'in nefesi Rahman olan kelamları kulaktan kalbe düşüp kalp pası silinmeye başlamadan Rahman'ın tecellisi ve rahimiyet nuru doğmaz. En hakiki ve tek olan yolculuk Mürşid-i Kamil'le yapılan hakikat yolculuğudur. Bu sefer kişinin kendini ve Rabbini bilmek için kendine yaptığı seferi ilahidir. Sağlık ve muhabbetle kalın, kendini, aslını, özünü bilmek isteyenlerin seferi mübarek olsun.